Buna göre Samsun raporuna bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Mustafa Kemal'i Samsun'a görevlendiren İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'den Karadeniz'deki karışıklıkları bitirmesini, Türklerin elindeki silah ve cephaneyi toplamasını istemiştir. Mustafa Kemal Paşa ise Samsun'daki incelemelerinden sonra 22 Mayıs 1919'da Samsun raporunu hazırlamıştır. Raporda yer alan bazı maddeler şöyledir. Samsun bölgesindeki Rumlar siyasi emellerinden vazgeçerse asayiş zaten kendiliğinden düzelir. Türklüğün yabancı mandasına ve kontrolüne tahammülü yoktur. Yunanların İzmir'de hakları yoktur. O zaman Mustafa Kemal Paşa yetki dışına çıktı mı? Evet. Ona git silah cephaneyi topla dediler. Bölgedeki karışıklığı bitir dediler. O dedi ki Türklüğün yabancı mandasına ve kontrolüne tahammülü yoktur. Yani aslında yetkisinin dışına çıktı. İstanbul hükümeti geri adım attı mı? Şu an bunu bilmiyoruz bu ifadelerden. Yani İstanbul hükümetinin dediği şeyleri yapmamış olabilir ama bu İstanbul hükümetinin geri adım attığını göstermez arkadaş. Karışıklıkların sebebinin Rumlar olduğuna ulaşılır mı? Rumlar siyasi emellerinden vazgeçsin zaten asayiş düzelir. Demek ki onların yüzünden çıkıyor diyor. Türk milletinin başka bir milletin korumasına girmeyeceğine ulaşılır mı? Ne dedi? Yabancı mandasına tahammülü yoktur arkadaş. Dolayısıyla D'ye dolaşılır. Mustafa Kemal Paşa'nın memleketin diğer sorunlarıyla ilgilenmiş mi? Ne dedi? Yunanların İzmir'de hakları yoktur. Karadeniz'e gönderildi. Memleketin diğer sorunuyla da ilgilendi. Yani İzmir'le de ilgilendi. Dolayısıyla E'ye dolaşılır. B şıkkı olacak o yüzden cevabımız arkadaş. Misak-ı milli kararlarında yer alan bu maddelere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ilan edilen misak-ı milli kararlarında siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan sınırlamaların kaldırılması, gerekirse Kars, Ardahan ve Batum için ana vatana katılması hususunda yeniden halk oyuna müracaat edilmesi, Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu bölgenin bölünmez ve ayrılmaz bir bütün sayıldığı gibi maddeler yer almıştır. O zaman demokratik yollara başvurulacak mı? Gerekirse halk oylaması yapılacak. O zaman demokratik bir uygulama. Rejim tartışmaları sona mı ermiş? Ya biz acaba şu rejimde mi kalsak, şu yönetim şeklinde mi kalsak? Böyle tartışmalar vardı da burada sona erdiğine dair bir ifade var mı? Yok. Ulaşılamaz, söylenemez soruyordu. Dolayısıyla bu söylenemez. Ama okuyalım. Demografik üstünlüğe göre sınırlar yeniden çizilecek. Ne dedi? Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu yerde. Tamam. Dolayısıyla nüfusa bakılmış, yani demografik üstünlüğe bakılmış. Kapitülasyonların kaldırıp tam bağımsızlığın sağlanacağı kararları alınmış. Buna da ulaşılır. Adli mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılacak demiş. Bunlar kapitülasyondur. Erzurum Kongresi'nin kararlarının geçerliliği yine var mı? Evet, vatan bir bütündür, parçalanamaz. Dolayısıyla Erzurum kararları da hala burada geçerliliğini koruyor. Dolayısıyla B şıkkına ulaşamıyoruz. Amasya Genelgesi'nde alınan bu kararlara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım Amasya Genelgesi'nde 1. Vatanın bütünlüğünün ve milletin istiklalinin tehlikede olduğu. İstanbul hükümetinin sorumluluklarını yerine getirmediği, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararının kurtaracağı yönde kararlar alınmıştır.
O zaman milli mücadele neden yapılıyor? Çünkü milletin bağımsızlığı, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Çünkü İstanbul hükümeti görev ve sorumluluklarını yerine getirmiyor. O zaman ben bunu yapacağım. Neden yaptığımı açıkladım. İstanbul hükümetinin tutum eleştiriyorum. Evet, sorumluluklarını yerine getirmiyor diyor. Eleştiriliyor. Halk kendi geleceğini kendi belirleyecek mi? Milletin istiklalini milletin azim ve kararı kurtaracak. O zaman halk kendi geleceğini kendi belirleyecek. O zaman C'ye dolaşırım arkadaş. İlk kez Misak-ı Milli'den mi bahsetti? Bunu hiç burada anlayamayız. İlk olup olmadığı hakkında bir ifademiz yok arkadaş. Dolayısıyla cevabım çıktı. Bu söylenemez. Milli mücadelenin amaç ve yöntemi nedir? Milletin azim ve kararıyla olacak. Nasıl yapacaksın? Milletin azmi, milletin kararı. Burada yöntemim bu. Amacım da milletin istiklalini kurtarmak. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonraki işgalleri sona erdirmek üzere milli cemiyetler kuruluyor. Bu cemiyetler milli hisleri taze tutmak için büyük fedakarlıklar yaparak mücadele ediyorlar. Aşağıdakilerden hangisinin bu milli cemiyetler içinde yer aldığı söylenemez diye soruluyor. Arkadaşlar Kilikyalılar Cemiyeti milli bir cemiyettir. İsmine bakıp aldanmayın. Böyle yabancı bir isim gibi görülse de Adana, Çukurova bölgesinin savunulması için antik adı kullanılmış. Dolayısıyla Kilikyalılar Cemiyeti kurtuluşu amaçlayan bir cemiyet. Dolayısıyla A şıkkındaki milli bir cemiyettir. Sulh ve Selamet Osmaniye Fırkası bu İstanbul hükümetine bağlı kalınarak, halifeye bağlı kalınarak kurtulabileceğimizi düşünen bir cemiyet. Dolayısıyla bu zararlı cemiyetler arasında yer alıyor arkadaş. Reddi İlhak ise İzmir'deki, Ege'deki işgali sona erdirmek için, Trakya Paşaeli, Edirne Kırklareli bölgelerinde yine işgallerin sona erdirilmesi için, Kars İslam Şurası da yine aynı şekilde doğudaki işgallerin sona erdirilmesi için, ama B şıkkı dediğim özellikten dolayı zararlı cemiyetler arasında yer alacak. Dolayısıyla cevabımız burada B şıkkı olacak. Verilen bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabileceği soruluyor. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nin ardından askerlikten istifa ettiğini Harbiye Nezaretine, sonra da padişaha bildirmiştir. Bu istifanın ardından Kazım Karabekir Paşa, Kolordun ve emirlerinizi eskisi gibi yerine getirmeyi bir şeref bileceğiz demiştir. Rauf Bey de vatan ve milletin kurtuluşu ve istiklali temin olununcaya kadar Mustafa Kemal Paşa ile çalışacağımıza mukaddesatımız namına yemin ettiğimizi arz ve ilan eylerim demiştir. O zaman dikkat! Mustafa Kemal Paşa milli mücadele yalnız değil. O zaman buna ulaşılır. Düzenli ordu kurma çalışmaları tamamlandı mı? Aa bir dakika dikkat ya. Böyle bir şeyin tamamlandığı, artık bunun sona erdiği gibi bir şey var mı? O teşkilatlanma çalışmasının bittiğiyle ilgili bir ifade var mı? Yok. Halkın İstanbul hükümetine olan desteğini çektiğine ulaşılır mı? Şimdi burada halkın değil önemli komutanların ifadelerine yer verilmiş. Dolayısıyla ben halkın tutumunun ne olduğunu bu ifadelere göre anlayamam, bilemem. Cevabım ulaşılabilir sorduğu için yalnızca bir olup A şıkkı olacak. Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisinin yeni bir devletin kurulacağını işaret ettiği söylenebilir diye soruluyor. Erzurum Kongresi'nde milli birlik ve beraberlik duygusuna vurgu yapılmış ve gerekirse yeni bir devlet kurulacağı fikri verilmişti. Bakalım hangisi yeni bir devlet kurulması için arkadaşlar önemliymiş. Milli Meclis'in derhal toplanmasını ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesini sağlamak için çalışılacaktır. Şimdi Milli Meclis'in derhal toplanması dedi Erzurum Kongresi'nde İstanbul hükümetidir ha. Yani Osmanlı'daki İstanbul'daki Mebusan Meclisi'dir, unutmayın. Ama ne diyor? İstanbul hükümeti vatanı korumayı ve bağımsızlığı sağlayamadığı takdirde.
Bu gayeyi gerçekleştirmek için neymiş? Geçici bir hükümet kurulacak. İşte bu arkadaş yeni bir devletin kurulacağına işaret. Çünkü geçici de olsa bir hükümet kurulacak. Yeni bir devlet kurulacak. Tamam. Yeni bir bakanlar kurulu. O bakanların da bir başı olacak. Yani devlet başkanı olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı çıktı. Bakalım ama milli irade padişah ve halifeyi kurtaracaktır. Bu yeni devlet olmadan da olur. Milli sınır içerisinde vatan bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. Bu yine Osmanlı çatısı altında da olması hedeflenebilir belki. Tamam, burada ona bakabiliriz. Hükümranlık haklarımızı zedelemeyen dış yardımlar kabul edilebilir. Bu da yine arkadaşlar dışarıdan yardım alınabilir. Bu Osmanlı çatısında altında da alınabilir. Yeni bir devlet çatısı altında da. Ama illa bir yeni bir devlet kurulacağını falan göstermez. Dolayısıyla cevabımız burada B şıkkı olacak. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Elazığ valisi Ali Galip, Damat Ferit hükümetinden aldığı emirle Sivas Kongresi'ni dağıtmak istemiş fakat başaramamıştır. Kongrede ülkedeki bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiş. Erzurum'da kurulan temsil heyetinin bütün ülkeyi temsil edeceği karar alınmıştır. Kongre sonrasında kamuoyu oluşturmak için İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmış ve temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı cephesine atamıştır. Şimdi dikkat. Sivas Kongresi'nde o zaman ulusal kararlar alındı mı? Evet, bütün ülkeyi temsil edeceği kararlar alınmış. Bu ulusal bir karar. Halkın bilinçlendirilmesi hedeflenmiş çünkü gazete çıkarılmış. Buna da ulaşılır. Temsil heyeti bir hükümet gibi hareket etmiş çünkü Ali Fuat Paşa'yı ne yapmıştır? Batı cephesi komutanlığına atamıştır. Arkadaşlar bakın bu bilgi birkaç yıl önce ÖSYM tarafından sorulmuştu zaten. Dikkat ediyoruz. İstanbul hükümeti ile Batı cephesindeki bağlantı sona ermiştir. Şimdi buna ait bir bilgi yok. Ki zaten kongre dönemindeyiz. Daha Batı cephesi açıldı mı arkadaş? Yeni açıldı bak. Tamam mı? O yüzden böyle hemen sanki bir anda bağlantı sona er. Bağlantı sona ermesi için açılacak, çalışmalar yapılacak. O çalışmalardan sonra bağlantı sona erdi falan. Hayır, daha yeni açıldı zaten. Dolayısıyla cevabım burada D şıkkı oldu. E'ye bakalım. Sivas Kongresi engellemelere rağmen toplanmıştır. Evet, Damat Ferit Paşa hükümetinden aldığı emirle Elazığ Valisi Ali Galip engellemeye çalıştı ama buna rağmen Sivas Kongresi toplandı. Bundan dolayı bakın cevabımız ulaşılamaz olan D şıkkı olacak. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Erzurum ve Sivas kongrelerinde ulusun kurtuluşunun manda ve himaye sisteminin uygulanmasıyla mümkün olacağını savunanlar olmuş. Fakat Mustafa Kemal bu teklifler karşısında tavrını net bir şekilde ortaya koymuş ve manda ve himaye Sivas Kongresi'nde bir daha gündeme gelmemek üzere reddedilmiştir. O zaman kongrelerde demokratik bir ortam var mı? Evet. İsteyen istediğini söyleyebilmiş, bak teklif edebilmiş. Bu demokratik bir ortam olduğunu gösterir. Erzurum Kongresi'nin bölgesel, Sivas Kongresi'nin ulusal olduğu. Şimdi bilgi doğru. Tamam mı? Ama burada hep ulusal kararlar alınmış. Yani bölgesel toplandığına dair bir ifade yok Erzurum Kongresi'nin. Bu normal bildiğimiz bir şey ama bu bilgilerde yok. Yukarıda yok.
Tam bağımsızlık amaçlanmış mı? Evet. Çünkü bir daha gündeme gelmemek üzere tam bağımsızlığı hedeflediğimiz için manda himaye reddediliyor. Dolayısıyla 1 ve 3 cevabımız oluyor. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal Paşa'nın düşüncelerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir deniliyor. Bakalım, Mustafa Kemal Paşa Samsun'dan ayrılıp daha güvenli bir yer olan Havza'ya geçmiş ve burada 28 Mayıs 1919 tarihinde Havza Genelgesi'ni yayımlamıştır. Bu genelgede Türk halkının işgaller karşısında miting ve protestolar düzenlenmesini istemiş. Protestolar sırasında azınlıklara yönelik saldırı yapılmaması gerektiğini vurgulamıştır. Bu bilgilere göre bakalım o zaman Türk halkının harekete geçmesini istiyor Mustafa Kemal. Mondros'un uygulanmasına imkan verilmemesini yine istiyor. Böyle bir düşünceye sahip. Neden? Çünkü biz azınlıklara zarar verirsek o zaman İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede görür ve bir bölgemizi işgal eder. Mondros'u uygular yani. O zaman biz Mondros'un uygulanmasına imkan vermeyelim. Haksız duruma düşülmemesi demiş. Evet, işte haksız duruma da düşmememizi istiyor. Çünkü eğer bir saldırı düzenlersek bu sefer biz haksız olacağız ve işgale daha da çok uğrayacağız. Cevabımız bu yüzden hepsi olacak. İtilaf devletlerinin bu gelişmeler üzerine aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirdiği söylenebilir demiş. Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi, Maraş ve çevresindeki milli güçlerin Fransızlara karşı başarıları, Amasya'da yapılan görüşmelerle Ankara ile İstanbul arasında bir yakınlık doğması ve Akbaş cephaneliği baskını ile buradaki silahların ve cephanenin Anadolu'ya kaçırılması gibi gelişmeler İtilaf devletlerini oldukça tedirgin etmiştir. O zaman İtilaf devletleri ne yaptı bunun üzerine? İstanbul'u resmi olarak işgal ettiler arkadaşlar. Bizi resmi olarak bu yüzden işgal edecekler ve arkadaşlar böylelikle meclisi dağıtacaklar. Yani bu birleşmeden korktular. Ama Mondros'u yürürlükten kaldırmadılar. Ya da Yunanistan İzmir'i işgal etmesine izin vermiyor. Zaten arkadaşlar bunlar daha sonra gerçekleştirilecek şeyler ama hani İstanbul hükümetiyle bu yakınlaştı falan filan değil. Zaten Atatürk daha Anadolu'ya, Samsun'a gitmeden önce Yunanistan İzmir'i işgal etmişti, tamam mı? Yani bu Ankara İstanbul yakınlaşması çok daha sonra olacak. Milli cemiyetlerin tek çatı altında birleştirilmesi Sivas'ta. Bu da yine daha sonra arkadaş. Devam edelim. TBMM'nin otoritesinin hiçe sayılması yine olmaz burada. Burada ne yaptılar? İstanbul'u resmi olarak dolayısıyla işgal ettiler. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak.